Ay. Ay. Bugün çok yağmurlu bir günmüş. Çok uyuyasım var. Ama ne yapalım? Uyanıp işe gitmem gerek. Her gün sabahın 6.30'unda kalkıp 7.30'da işte olmak beni çok zorluyor. Şöyle dişlerimizi fırçalayalım. Hı. Tamam, oldu. Bugün birazcık geç giyineceğim. Hı. Yemek yiyelim o zaman. Şöyle. Şundan yiyeceğim. Şuraya da oturayım. Bir de şuraya oturayım. Hı. Televizyonu da açayım bari. Hı. Böyle güzelce hani bir yiyeyim. Doydum. Şimdi gidip üstümü giyeceğim. Böyle hadi giyinelim. Şuradan hangisini giysem ki? Heh, giyindim. Hadi gidelim bakalım. Hı. Arabamı da bugün tamire götürmem gerek. Heh, şöyle gidelim. Çok yağmur var. Bugün bir de mesai de var. Akşamın 10'unda eve gideceğim ya. Her gün 7'de gidiyorum. Bugün akşamın 10'unda. Şöyle, heh. Kırmızı ışık yandı, bekleyelim. Şöyle durayım. Bakalım bugün işte ne yaşayacağım.
Her gün farklı farklı müşteriler geliyor. Yani hasta. Bakalım bugün ne tür hastalar gelecek. Bu herhalde bozuk diyecektim ki yeşile döndü. Burada da max speed 30 yaş, 35 yazıyor. Ben 35 asla geçemeyeceğim. Şöyle şuraya park edeceğim. Ben geldim. Şöyle. Ha, yeni dosyalar mı geldi? Tamam. Şöyle şunu takayım. Oldu. Şöyle. Hasta var mı? Tamam, ben birazcık dosyalarla ilgileneceğim de. Bakalım da. Bir de bugün yapılması gereken bazı işlemler var. Onları da yapacağım. Hasta kaydı var. Yani böyle hastalar evine gitmişti değil mi? Evet. Acaba müşteri ne zaman hasta? <laughs> Ne zaman gelir? Neyse ben de burada çalışayım. <coughs> Doktor yok mu? <coughs> Hemen geliyorum, hemen geliyorum, bekleyin. Şöyle hemen geleyim. Buyurun, neyiniz var? Sabahtan beri öksürüyorum. <coughs> Çok ateşim var. <coughs> Bu hastalığı biliyorum. Hemen ameliyathaneye almamız gerek. Bundan daha önce birkaç işte daha görülmüştü bu hastalık. Ve bu hastalığın sonucu ölümcül olmuştu. Bu nedenle sizi hemen ameliyathaneye almamız gerek. Tamam. Hemen gidelim o zaman. Hemen gidiyoruz. Bekleyin. Şöyle. Ha. Doktorlar hadi gelin. Hastayı ameliyathaneye aldık. Kas ver kızım. Hah. Ver. Verir misin? Kas.
Vurdum iğneyi. Şimdi bu. Bunun için bu tarafa geçmem lazım. Aha, aha, vurdum. Şöyle. Heh. Bugün çok yoruldum ben ya. 4 tane ameliyata girdim kızım, ne olsun. Neyse. Şu doğum yapan kişinin bebeğini annesine getirelim hadi. Ama çok tatlı bebek. <laughs> Hadi hadi. Annesine götürelim. Annesi çok merak ediyor. <laughs> Kız çok tatlı. Aman kızı dedim. Oğlu çok tatlı ya. Gerçekten oğlu çok tatlı. Buyurun bebeğiniz. Bu benim bebeğim. Çok tatlı bu. Ya seni yerim. Adın ne olsun bakalım küçük kuzu? Hem adım Berkcan olsun. <laughs> Berkcan. Küçük oğlum. <laughs> Berkcan. <laughs> Hastaneden çıkabilirsiniz. İyi dinlenmeler. Artık ben de gidiyorum. Tamam, çok yoruldum çünkü. Acayip yoruldum hem de. Ben artık gidiyorum. Size iyi mesailer. Aa, tam giderken müşteri geldi. Bakalım müşteriye. Buyurun efendim, neyiniz var? Bu bölümde maalesef ben ilgilenmiyorum. Siz <laughs> ilgileneceksiniz. Hadi bakalım. Çok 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 yoruldum bugün ya. Şöyle hemen eve gidip akşam yemeğimi yiyip uyumak istiyorum. Çünkü 4 ameliyat ve 2 doğum yaptırdım. <laughs> Bu çok zorluydu. <laughs> Hah, geldim sonunda. Kapı kilitli. Geldim. Şöyle girelim artık ya. Çok yoruldum. Hem de acayip yoruldum. Şimdi hemen yukarı kata çıkıp üstümü değiştireceğim. Evet. Şimdi gidip güzel bir akşam yemeği yiyeceğim. Ay. <laughs> Masanın üstüne çıktım. <laughs> Şöyle süt içeceğim ben ya. Şimdi canım hiçbir şey istemedi. Bir süt içeceğim, bu kadar. Hı, şöyle içeyim. Güzelce hani süt. Bu programı da değiştireceğim. Ha, Survivor varmış. Şöyle ha. Süt bitti. Şöyle uzanalım. Oh. Ama benim çok uykum geldi. Hadi gidelim uyuyalım o zaman. Şöyle yukarı kata çıkayım. Bir de güzel bir pijama giymem gerek. Evet, oldu. Şimdi uyuyacağım. Çünkü çok uykum geldi. İyi geceler.